Deutsche Welle Bonn stüdyolarından iyi akşamlar. D W Haber'e hoş geldiniz. Gazeteci Güngör Arslan, cumartesi Kocaeli'ndeki iş yerinde uğradığı silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetti. Tetikçi gözaltında ancak olayın arkasındaki asıl kişiler henüz belli değil. Soru işaretlerine yanıt arayacağız ilk dakikalarımızda. Migros'ta işten çıkarılan iki yüz elli yedi işçi için başlatılan eylem, işçi taleplerinin kabul edilmesiyle sona erdi. Bu hak arayışı sosyal medyada çok ses getirmişti. Son dönemde yine sosyal medyadan destek alıp başarılı olan hak arayışlarının sayısı artıyor. Diyanet İşleri Başkanı Erbaş'ın on kişilik heyetle Pakistan'a giderken Cumhurbaşkanlığı filosundaki özel uçaklardan birini kullandığı ortaya çıktı. Türk Hava Yolları ile gidildiğinde yüz elli bin liraya mal olacak seyahat böylece on katına mal oldu. İlerleyen dakikalarda ise Rusya ile Ukrayna arasında olası bir savaş Türkiye'deki ekmek fiyatlarını ne kadar etkiler sorusuna yanıt arayacağız. Kocaeli'nde gazetecilik yapan Güngör Arslan'ın öldürülmesinin üzerindeki sis perdesi henüz ortadan kalkmadı. Cinayetin tetikçisi yirmi bir yaşındaki R Ö, kendisine talimatı veren iki kişinin isimlerini verdi. Ancak olayın arkasındaki asıl kişiler henüz tespit edilemedi. Peki cinayetten geriye hangi soru işaretleri kaldı? D W Haber bu soruya yanıt aradı.
Kocaeli'nde öldürülen gazeteci Güngör Arslan daha önce de saldırıya maruz kalmış ve buna tepki göstermişti.
Bugün bu ülkede gazeteci olduğu için saldırıya uğrayan, cezaevlerine giren, silahla vurulan, öldürülen ne ilk gazeteci benim ne de son gazeteci ben olacağım. Bu ülkede Abdi İpekçiler öldürüldü. Uğur Mumcular öldürüldü. Onlarca gazeteci cezaevlerinde yattı, hala yatıyor.
Dört yıl önce uğradığı saldırıyı böyle anlatan Ses Kocaeli gazetesi sahibi Güngör Arslan'ın on dokuz Şubat'ta uğradığı silahlı saldırı sonucunda öldürülmesinin üzerinden iki gün geçti.
Kocaeli'nde öldürülen gazeteci Güngör Arslan'ın durumu, Türkiye'de medya temsilcilerinin artık güvende yaşamadıklarını gösteriyor. iki bin dokuzdan bu yana öldürülen üç gazeteciden üçü de yerel medyadan. Bu üç gazeteciden ikisi yolsuzluk ve usulsüzlük gibi araştırma dosyalarının peşindeydi. Türkiye son yıllarda gazetecilerin keyfi şekilde yargılandığı bir ülke, aynı zamanda yolsuzluğun da artık ayyuka çıktığı bir ülke durumunda.
Olaya ilişkin soruşturma devam ederken cinayet tam olarak aydınlatılabilmiş değil. Cinayet zanlısı yirmi bir yaşındaki R Ö, Arslan'ı öldürdükten sonra bizzat giderek Kocaeli Emniyet Müdürlüğü'ne teslim oldu. Emniyetteki sorgusunda cinayeti işlemesi konusunda iki kişinin kendisine azmettirdiğini belirten zanlı, mahalleden tanıdığı iki kişinin isimlerini verdi. Maddi durumu iyi olmayan zanlı, bu kişilerin kendisine Güngör Arslan'ı vur, seni rahat ettireceğiz dediğini ileri sürdü.
Bu şüphelilerin de zanlıyı olay yerine arabayla getirdiği tespit edildi. Uyuşturucu kullanmak suçundan sabıka kaydı olan R Ö, olayda kullandığı silahı da bu kişilerin verdiğini, para teklifi üzerine eylemi yaptığını savundu. Cinayet büro dedektifleri zanlının verdiği iki kişinin bağlantıları üzerinde yoğunlaşırken olayın perde arkasındaki asıl azmettirenlerse henüz çözülemedi. Bu iki şüphelinin aracı olduğu, asıl talimatı verenlerin başkası olduğu şüphesi var. Sınır tanımayan Gazeteciler Örgütü Türkiye temsilcisi Erol Önderoğlu'na göre Türkiye gazeteciler açısından güvenli değil.
Alarm veren bir ülkesi. Ancak Türkiye gazetecileri keyfi şekilde sistemli bir biçimde yargılarken yerel gazeteciler kelle koltukta çalışmaya devam ediyor ve hiçbir korumadan yararlanmıyor. Bu nedenle de birçok ilde belirli çıkar çevreleri gazetecileri susturmanın peşinde.
Güngör Arslan son dönemde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ndeki bazı ihalelerdeki yolsuzluk iddiaları ve kentteki tefeciler üzerine yazılar kaleme alıyordu. Kocaeli'nin muhalif gazetecilerinden Güngör Arslan'ın sahip olduğu Bizim Kocaeli gazetesi on beş Temmuz darbe girişiminin ardından kapatılmış, bütün mal varlığına el konulmuştu.
Suikast girişimine maruz kaldım, saldırılara maruz kaldım.
Gülen yapılanması iddiasıyla yargılanan Arslan beraat etmişti.
Bundan sonra da mutlaka bunlar benim başıma gelecek.
Migros'ta işten çıkarılan iki yüz elli yedi işçi için başlatılan eylem sona erdi. İşçileri temsil eden D G D SEN, işten çıkarılan işçiler için yürütülen görüşmelerin uzlaşmayla sonuçlandığını duyurdu. Uzlaşma görüşmeleri Ahbap Derneği kurucusu sanatçı Haluk Levent'in arabuluculuğunda yapıldı. Migros işçilerinin hak arayışı sosyal medyada kısa süre içinde geniş yankı bulmuş ve işçilere çok sayıda destek etiketi açılmıştı. Son dönemlerde hak arayışını sosyal medyaya taşıyan sadece Migros işçileri değil.
Migros'ta işten çıkarılan iki yüz elli yedi işçinin mücadelesi kazanımla sonuçlandı. İşçilerin ücretlerinde iyileştirme yapılırken prim sistemindeki sorunların giderileceği ve iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili önlemlerin alınacağı taahhüt edildi. Ayrıca işten çıkarılan işçilerin tümünün işe iadesi sağlandı.
Bu kazanım sadece Migros depo işçilerinin kazanımı değil, tüm işçi sınıfının kazanımıdır. İşçilerin buradaki direnişi, işçilerin kararlılığı, işçilerin Tuncay Özilhan'ın konutun önüne gitmesi, Anadolu grubunun önüne gitmesi, tabii ki kamuoyunun etkisi oldu. Hani tüketici ayağı bunda belirleyici oldu. Tüm Migros'larda boykot yapılması ve tüm Migros'larda kasa kitleme eyleminin yapılması etken oldu.
Migros depo işçilerinin on sekiz gün süren eylemlerine sosyal medyadan büyük ilgi gösterildi, şirkete karşı boykot çağrıları yapıldı. Benzer bir durum Trendyol çalışanlarının eyleminde ve halen devam eden Yemek Sepeti işçilerinin mücadelesinde de söz konusu. İletişim uzmanı Ümit Alan'a göre özellikle kuryelere ve market çalışanlarına yönelik bu hassasiyetin gösterilmesinin nedeni pandemi.
Kuryelerden, kargolardan ve market depo çalışanlarından başlamış olması biraz sosyal medyanın algoritmalarında öne çıkması biraz pandemi koşullarıyla ilgili bence. Bu insanlara karşı büyük bir duyarlılık gelişti. Çünkü onlar bizim en e, hizmet almaya muhtaç olduğumuz anda kendilerini riske atarak sokaklardalardı.
Türkiye'nin her yerinde işçiler direniyor. Burası duydu.
Emek Çalışmaları Topluluğu'nun verilerine göre altı Ocak on dört Şubat arasında yapılan altmış beş greve on üç bin beş yüz işçi katıldı. Sendikalara göre Trendyol ve Migros işçilerinin eylemlerinin kazanımla sonuçlanması diğer işçileri de cesaretlendiriyor. İletişim uzmanı Ümit Alan bu tür kampanyaların markalarda sosyal medyaya düşme tedirginliği yaratmış olabileceğini söylüyor. Ancak adaletin sosyal medya yoluyla arandığına yönelik kamuoyu inancının bazı riskler barındırdığını vurguluyor.
Çünkü sosyal medya platformları etkileşimle çalışan mekanizmalar. Bu kadar popüler olmayan bir markada, bu kadar büyük olmayan bir markanın işçilerin eyleminde yine bu şekilde e, gündeme gelebilir mi? O eylemlerde bu kadar etkileşim alabilir mi? E, etkileşim aldı diyelim. E, kamuoyu e, sürekli e, bu, bu konulara, bu konularla uğraşmaktan e, rahatsız olmaya başlayabilir mi? Geri tepme gibi konular e, ortaya çıkabilir mi? Bu işte bu riskleri var.
Alan, sosyal adalete ilişkin sorunların sosyal medya platformlarında yürütülen kampanyalara kalmadan ulusal ve ekonomik düzeyde ele alınması gerektiğine dikkat çekiyor.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın on kişilik heyetle Pakistan'a giderken Cumhurbaşkanlığı filosundaki özel uçaklardan birini kullandığı ortaya çıktı. İş jeti pazarında çalışan bir uzman D W Haber için ziyaretin maliyetini hesapladı. Türk Hava Yolları ile gidildiğinde yüz elli bin liraya mal olacak seyahatin özel jetle uçuş maliyeti bir buçuk milyon lira. Yani normal maliyetin on katı. Diyanet İşleri Başkanlığı basın müşavirliği ise seyahatin neden özel uçakla yapıldığına ilişkin sorumuzu yanıtlamadı.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, on yedi Şubat Perşembe günü Türkiye'den Pakistan'a hareket etti. Erbaş'ın yanı sıra başkan yardımcıları Hilmi Karslı ile Selim Argun ve bazı genel müdürlüklerden üç isim daha yer aldı. Heyet, basın ve koruma ekibinden dört kişiyle birlikte toplam on kişiden oluştu. İlk olarak Pakistan'ın Lahor kentine giden Erbaş, buradaki temaslarını tamamladıktan sonra başkent İslamabad'a geçti.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve ajansların ziyaretle ilgili geçtiği fotoğraflarda uçaktan inişe ait görüntülere yer verilmedi. Ancak Ali Erbaş'ın Pakistan'da Cumhurbaşkanlığına ait Gulfstream G beş yüz elli tipi uçaklardan birinden inerken çekilmiş fotoğrafı ortaya çıktı. Fotoğrafta Erbaş'ın arkasında ziyareti sırasında görüştüğü Pakistan Din İşleri ve İnançlar Arası Uyum Başkanı Pir Nurul Hak Kadri de görüldü. D W Haber, özel uçakla yapılan seyahatin maliyetini araştırdı. İş jeti pazarında çalışan ancak isminin yayınlanmasını istemeyen bir uzman, Türkiye-Pakistan arasındaki uçuşun gidiş dönüş en az on bir saat sürdüğüne dikkat çekti. Uzman, Gulfstream G beş yüz elli ile yapılan toplam on bir saatlik uçuşun yakıt ve yer hizmetleri dahil maliyetinin en az yüz on bin doları yani bir buçuk milyon T L'yi bulacağı görüşünde. Türk Hava Yolları'ndansa on beş gün öncesinden bir kişi için gidiş dönüş yaklaşık on beş bin T L'ye bilet bulunabiliyor. Bu durumda on kişilik heyetin ulaşım maliyeti yüz elli bin T L oluyor. Diyanet İşleri Başkanlığı Basın Müşavirliği D W Haber'in ziyaretin neden özel uçakla yapıldığı sorusunu yanıtlamadı. Diyanet İşleri Başkanı'na özel uçak tahsis edilmesine ilişkin ilk tartışma iki bin on beş yılının Mayıs ayında yaşanmıştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan o dönem üç yüz otuz bin T L değerinde olan ve Diyanet tarafından kullanılan Mercedes makam aracı ile ilgili eleştirileri yanıtlamıştı. Erdoğan, Vatikan'a niye bakmıyorlar? Dini liderin özel uçağı var demişti. Bu açıklamanın ardından Papa Francesco'nun yurt dışına gezilerine İtalya'nın ulusal havayolu şirketi Alitalia'dan kiralanan ve normalde tarifeli olarak hizmet veren bir uçakla gittiği ortaya çıkmıştı. Öte yandan dönemin Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez'le şimdiki Başkan Ali Erbaş'ın bugüne kadar Cumhurbaşkanlığı filosuna ait bir uçakla seyahat ettiğine ilişkin bir bilgi kamuoyuna yansımamıştı.
Rusya ile Ukrayna arasındaki kriz tırmanırken olası bir çatışmadan en fazla etkilenecek ülkelerden biri Türkiye olacak. Türkiye doğal gaz ihtiyacının yaklaşık yüzde kırkını, petrol ihtiyacının da yüzde yirmi beşini Rusya'dan ithal ediyor ve her geçen gün tarım ürünlerinde de Rusya'ya daha bağımlı hale geliyor. iki bin yirmi birde Türkiye, Çin'i bile geride bıraktı ve Rusya'dan en fazla tarımsal ürün ithal eden ülke oldu. Uzmanlara göre uygulanan yanlış tarım politikaları enerjiden sonra tarımda da Rusya'nın Türkiye üzerindeki etkinliğini artıracak.
Türkiye, enerji dışında tarımsal üretimde de Rusya'ya giderek daha bağımlı hale geliyor. Türkiye, Rusya'dan en fazla tarım ürünü ithal eden ilk beş ülke arasında. Rusya'nın iki bin yirmi bir yılı tarım ürünleri ihracatı otuz altı milyar doları aşarken Türkiye, Çin'i bile geride bırakarak iki bin yirmi birde Rusya'dan en fazla ithalat yapan ülke oldu. İthalatta Rusya'yı Ukrayna ve Brezilya takip ediyor.
Rusya ile ilişkiler konuşulunca hep S dört yüz üzerinden veya enerji üzerinden konuşuluyor ama Türkiye gerçekten tarımda Rusya pazarına bir bağımlılığı var şu anda. Özellikle hububat ürünlerinde. Yani baktığımız zaman buğday, arpa, soya, ayçiçeği, e, mısırın bir bölümü. Hatta Türkiye e, Birleşmiş Milletler Yardım Kuruluşlarına temin ettiği mesela nohut gibi bir ürünü bile bir bölümünü Rusya'dan alıyor.
Türkiye tarım ürünlerini ithal ediyor çünkü son yıllarda tarımsal üretimde ciddi kan kaybı yaşıyor. Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre iki bin yirmi birde temel gıda maddeleri olan tahıl ve baklagillerde önemli üretim düşüşleri görüldü. Bir önceki yıla göre çavdar, arpa ve kırmızı mercimekte üretim kaybı yüzde otuzları aştı. Un ve ekmeğin ana maddesi olan buğdayda ise üretim kaybı yüzde on dörde ulaştı. Tarımdaki üretim kayıpları nedeniyle de bu alandaki ithalat son beş yılda arttı. Buğday, arpa, darı, çavdar, mısır gibi un yapmaya yarayan ürünlerden oluşan hububat ithalatı iki bin on altı yılında bir virgül dört milyar dolar olarak gerçekleşirken iki bin yirmi bir yılında hububat ithalatı dört milyar doları aştı. Özellikle tarımda en stratejik ürün olarak tanımlanan buğdaydaki ithalat artışı dikkat çekici seviyeye gelmiş durumda. iki bin on altı yılında yirmi iki virgül altı milyon tonluk buğday üretimi geçen yıl on dokuz milyon tona kadar gerilerken aynı dönemde buğday ithalatı dört virgül bir milyon tondan on virgül sekiz milyon tona çıkarak rekor kırdı. Böylelikle Türkiye buğday ihtiyacının yaklaşık yarısını ithalat yoluyla karşılamaya başladı. Peki Türkiye'nin başta buğday olmak üzere tarımsal ürünlerde Rusya'ya olan bağımlılığı nasıl riskler barındırıyor?
Anadolu'nun anavatanı olduğu bir tohumla ilgili ithalatçı hale gelmiş olmak aslında bir politik hatadır. Tarım politikalarının önemli bir hatasıdır. Bu hatayı e, sürdürerek biz e, buğdayda ithalatçı hale geldik.
Kapıkıran'a göre Rusya ile Ukrayna arasındaki olası bir savaş Türkiye'de ekmek fiyatlarını etkiler.
Ekmek fiyatlarının tahmin edemeyeceğimiz seviyelere çıkabileceğini şu andan öngörmek çok kolay, çok mümkün. E, bu beş liraların falan da yetmeyeceğini düşünüyorum.
Bir yandan Rusya'dan tarımsal ürün ithalatı artarken diğer yandan üretim için Türkiye yerine Rusya'yı seçen yerli üreticilerin de sayısı artıyor. Türkiye'de üreticiler son yıllarda artan enerji ve iş gücü maliyetlerinin de etkisiyle Rusya'da un fabrikası kurmaya başladı. Onlardan biri de Taban Gıda.
Bazı, ki biz de bunların içindeyiz, e, bazı yatırımcılar e, Rusya'da e, un fabrikası yatırımına giriştiler bile. Bu önümüzdeki dönemde çok daha e, sesli bir şekilde duyacağımız bir aktivite. Yıllardır iki bin beş iki bin dörtten beri dünyada un ihracatında bir numarasınız ülke olarak. Bu e, güç bizim elimizden çok muhtemel ki kayabilir.
Tarım ürünleri son beş yıldır Rusya'ya silah satışından daha fazla gelir sağlıyor. Rusya Tarım Bakanlığı iki bin otuz yılına kadar Rusya'dan Türkiye'ye tarım ürünleri satışının beş milyar doları aşmasını hedefliyor.
Tarımda Türkiye'nin Rusya'ya bağımlılığı artıyor. Rusya ile Ukrayna arasında olası bir savaş Türkiye'deki ekmek fiyatlarını ne kadar etkiler? Bu haberin ayrıntılarına D W Türkçe'nin internet sitesinden de ulaşabilirsiniz. Böylece bültenimizin sonuna geldik. D W Haber günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte sizlerle olacak. Hoşça kalın.